Merhaba değerli arkadaşlar. Yine kocaman bir çalışma aldım geldim diğer odamızda. Galerimiz iki oda halinde. Bu oda doldu taştı. E ne yapalım ne edelim? Diğer odayı da dizayn ettik. Çalışmalarımızın önemli bir kısmı da diğer odamızda. Şimdi kamerayı elimize almam gerekiyor çünkü gözükmüyor burada. Değerli arkadaşlar, bu avize tarzına benziyor. Sanki ama kare gibi gözüküyor saksı yerleşim dizaynı. Ee, bu şamdanımızın, şamdan mı diyeyim? Bunda ışık yok arkadaşlar. Işık olmazsa şamdan olmaz bir şey. Işık olması lazım. Üstteki bilya. Çiçeklik diyelim. Bu dönerli çiçek. Avize tarzı dönerli çiçekliğimiz diyelim. Kalın maşallah. Kalın ayaklarının üzerinde, metal ayaklarının üzerinde şu şekilde devam eden bir desen çalışmamızın üzerine rulmanlı dönerli bir ahşap yerleştirmişiz. İçeride rulmanlı gö- görebiliyor muyuz? Kamera yanaşmıyor, göremiyoruz. Buralara küçük çiçek diyemeyeceğim. Buralara hafif orta veya büyük çiçekler de dikilebilir. Çünkü şurası yirmi santim var. Eni de bir yedi sekiz santim vardır. Filamenten ışığımızı açarak izlesek daha hoş olacak. Şu desene bakar mısınız arkadaşlar? Şu cevizin bize sağladığı şu görüntüyü. Allah yaratmış işte. Bu da Gürgen. Sağlamlığıyla meşhur. Evet, manuel olarak dönmekte, buna bir motor takmamış usta. Aşağı yukarı e, yetmiş yetmiş beş santim veya yetmiş seksen santim arasında bir yüksekliği var bunun. dört adet kenarında orta boy çiçekler de alabilecek şekilde, ikisi büyük, ikisi daha küçük çiçekli, oval yapılı çiçek, çiçek, çiçeklik, çiçek saksıları eklemişiz. Çiçeği sevenler, ahşabın dokusunu sevenler, ahşap tasarımı sevenler, doğadan gelen esintilerle bulunduğu yeri dizayn etmeyi düşünenler için S L G avize tarzı ahşap çiçekliklerimiz. Biz buradayız, ürünlerimiz burada. YouTube S L G Ahşap Tasarım Galerisi'ne sizleri her zaman, her daim, her sebeple, her ne sebeple olursa olsun bekliyoruz. Hoşça kalın.